Kim gelecek, kim gelmeyecek? Ne olacak, ne bitecek? Ne var, ne yok? Ne çok. Canlı yayın, canlı yayın.
Ama zor.
Ay ay ay, sırtım. Biraz canlı yayın açalım dedik. Seyircilerimizle buluşalım dedik.
Ya
Yürüye böyle denge önemli. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Abi rakı içerken. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Herkese selam olsun. Toki Garaj'a selam olsun. Desteklerinizi esirgemeyin. Yayını beğenelim. Toki Garaj, Renas yayını beğene- beğenelim lütfen. Ah.
Köpek işi var, köpek işi var. Kaç köpek çok köpek var.
He? Yeni gelen arkadaşlar burada yayını beğenelim lütfen.
Azerbaycan şehidi. Aleyküm selam. Hoş geldin Azerbaycan şahid, şahideri. iki yüz seksen iki kişiyiz. Yayını kimse beğenmemiş. Yayını beğenin. Like atın. Like, like. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Like kimse atmıyor. Azerbaycan Zeynep. Azerbaycan'a kucak dolusu selam ve saygılarımızı iletiyoruz. Bir kişi like attı. O kimdi Allah aşkına? Like atan kimdi? Çok teşekkür ederim ona. Like atan yazsın oraya. Sibel. Hoş geldin Sibel. Ay Sibel Allah. Kanala abone ol Sibel. dört yüz kişiye kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. İçeriklerimizi beğenin, desteklerinizi esirgemeyin. Like atın. Yayına like atın, like. Like. Destek verin lütfen. Çiğdem, Çiğdem yiyen var mı? Çiğdem. Gözlüğünü çıkarır mısın? Niye? Yazı okumaya. <laughs> Çıkarsam yazıyı okuyamam.
Yine çıkar.
Gözlük. Türkiye üçüncü bizde selamlar gönderiyoruz. Aleyküm selam Azerbaycan şahitleri. Like at Sibel. Atmayacağım diyor. Like like. Yayına like atın. Kanala abone olun lütfen. Abi yaşın kaç? Yaşım seksen yaşındayım. seksen. Nasıl? Gözlüksüz çok güzelsin abi. Vay. E, la, öyle mi? E ne yapalım? Yazı okuyamam ama. Yakından görmüyorum yazıları. Hı? Hayır. Tam görmüyorum. Birileri bir şey yazmış görmüyorum. <laughs> Şey var. İdare edin.
Abone oldun. Teşekkür ederim. Merhabalar. Nerelisin ben? Gaziantep. Gaziantep'ten bir beş altı saat uzaktayız. Mardin, Mardin. Biraz geri gel Mardin'e. Mardin'deyiz. Özbekistan'dan selamlar. Oo, Özbekistan'a kucak dolusu selam ve saygılarımızı iletiyoruz. İyi ki varsınız Özgür Özbekistan. Go speak English. Hoş geldin. Thank you. Sibel. Akıllı ol Sibel. Like at, kanala abone ol. Süper teşekkür at. Kızarım sana. Sibel.
Bir kazanç kırmızılar mı maviler mi bugün? Ne Murat?
Bu ne bu lan?
Vay.
Abi Messi mi Ronaldo mu? Murat ne Messi ne Ronaldo. Murat Bey kırk yedi. Murat Bey kırk yedi kanalı Eleonora'dan bu arada sizi çok seviyoruz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ben de sizleri seviyorum. Ne Messi? Bunlar önemli. Ne Messi ne Ronaldo. Murat Bey kırk yedi kanalı. Sibel deli etme beni. Kanala abone ol, like. Bir kişi like atmış. Ya o kadar yazıyorsunuz. Bir like atamıyorsunuz oraya. Yani ayıp size. Kalp yapar mısın abi Sedat? İlk önce bir like at. Hemen kalp yapıyorum. Like yayına like at. Kanala abone ol, içeriklerimizi beğen. Sedat. Ah sana gelsin Sedat. Bu Sedat çok iyi birisidir. Şimdi like atacak yayınımıza. Sibel sana like, sana kalp yok. Lüksemburg, hoş geldin. Aleyküm selam. Lüksemburg, like atar mısın? Bak. Bak iki kişi oldu. Sedat sen beğendin değil mi? Yayını sen beğendin. Abi like attım, abone olmayacağım. Niye? Bunlar önemli. Sen benim eski abonemsin. Salih like at lütfen. Kanala. Yayınımıza like atar mısınız arkadaşlar? Sizden rica ediyorum ya. Like atan yazsın oraya. Desin ki kalp gelecek ona. Ona kalp gelecek. De, desin ki ben attım yayına. Kalp geliyor kalp. Efendim bom.
<laughs> Cehenneme abone olmuşsan olma. <laughs> Azerbaycan bak Sibel. Gördün? Sibel sen ne kadar önemli abone. Aynen ya Salih. Herkes like yazsa çok iyi olur ya Salih. Yaz oraya Salih, herkes like. Ha, like at, bom like atabilir miyim? Evet evet bom. Herkesten rica ediyorum like yazsın oraya lütfen. Bakalım abonelerim beni ne kadar seviyor. Oraya like atın. Sizleri çok seveceğim. Gerçekten. Salih. Söyle onlara like yazsınlar Salih. Azerbaycan şahitleri like yazsınlar arkadaşlar. Herkes like yazsın. Kanalımıza abone olun. İçeriklerimize yorum yapın. Destek olun. Ya vallahi ben çok seviyorum sizleri ama iki kişi, iki yüz yirmi beş kişiyiz, iki kişi like atmış. Bilmiyorum kimdir ya. Like atın. <laughs> Kızdırdınız beni. Like. Her gün canlı açıyorum Azerbaycan. Azerbaycan şahi şahitleri. Her gün açıyorum. Şimdiki like at. Hoş geldin. Like atın arkadaşlar. Kapatacağım yayını ha. Kimse beğenmiyor. Bir şey yapmıyor. Valla Azerbaycan şahitleri belli olmuyor ya. Öğleden sonra açıyorum. Akşama kadar. Yani ne zaman kafa esse o zaman. Belli olmuyor ha. Azerbaycan, evet sen like attın. Teşekkür ederim Azerbaycan şahitleri. Kanala da abone oldun.
Ben sana anlatıyorum derdimi, sen de yazacaksın bana. E tabii ki. Öyle mi?
Bunu yaşayarak söyledim.
Evet. Hikaye olursa öyle bir anlatmak istiyorsan
Ben sana onu özelde anlatacağım abi. Kısmıyla mı alakalı? Efendim? Kısmıyla mı alakalı?
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz.
Ben bu bitti gibi.
Uy şimdiki. Hoş geldin. Şimdiki.
Tamam, ben onu demek istiyorum. Yoksa hani Sercan bir bak. Ya yeter vallahi yapmayın oğlum. Öncelikle tebrik ediyorum gerçekten. Ee, yani şaşırttın beni. Ben bilmiyordum bu kadar güzel bir şarkı olduğunu. Demet de şaşırdı. Müzik kariyerinde yönelenen başarılar diliyorum sana. Teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
Furkan, çıktıktan sonra hemen şarkını paylaşacağım. Bu çıkmış mıydı?
Bu çıkmadı. Yarışmaya gelmeden öğrendim.
Aa, bak haberim yoktu valla, o benim eksikliğim oldu. Hemen paylaşacağım.
Söylemek oldu. Bir yarışmaya kaldık fazla.
yüz elli dört kişiye kucak dolusu selamlar, saygılar.
Gecenin dört performansı sırasıyla geliyor. İlk olarak Hasan Mansur. Jürimizden de bu son performansları değerlendirme yapmalarını rica ediyorum.
Amca Galatasaray yoksa Fenerbahçe diyorsun. Galatasaraylıyım ben. Azerbaycan. Tani seri beyaz yani haberi. Ha? Geçme. Bu halimize şükrediyoruz. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Miray, aleyküm selam Miray, hoş geldin. Like at Miray. Hemen geldin, bir like like'ini bek isterim. Yayınım. Aleyküm selam Chams. Sen de bir like at. Chams like lütfen. Ben de Galatasaray diyorum. Azerbaycan şahitleri Cansın. Aleyküm selam Emircan. Like at. Ronay. Aleyküm selam. Like. Yayınımıza like atın. Hoş geldin olsun. Kimse atmıyor like ya. Şey midir? Pahalı mıdır? Parayla mıdır? Miray ne Ronaldo ne Messi. Murat Bey kırk yedi. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Icardi. Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Çekirdek yiyorsun bize, ısmarlamıyorsun. Eyvallah. Hazır. Vermem size. Ne bir like atmıyorsun ne? Çekirdek vereceğim sana. Like. Bir like at. Miray like at. Miray. Like. Uto. Hello de. Aleyküm selam, hoş geldin. Utao. Bir like'ini beklerim. Şems. Şems. Sen de bir like at Şems. Ümitcan. Teşekkür ederim. Ümitcan like, like. Yayına bir like. Like at. Yes. Jonor Graming. Hoş geldin. Jiao. Daminjo. Mitalo. Hauto. Like. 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 Yayın böyle yapıyor ya. Oraya like atın. Odur like. Bunlar önemli. Like evet. İşte kapatacağım yayını. Kimse ne like atıyor ne bir şey. Süper teşekkür. Zaten kimse atmıyor. Like bedavadır, onu da yapmıyorlar. Abonelerim şeydir ya. Abonelerimi abonelerime kızdım ben. Ne kapatma yayını at. Ya, ha, sen attın. Sen like yaptın. Şeker. Yiyeceksiniz. Leblebi şeker. Leblebi. Leblebi şekerleri. Abi adam gibi bir video tok ile beğenem. Beğen ya, sende ne alaka var? Emek var sonuçta. Adam. Biz şey değiliz. Sinema sanatçısı değiliz. Öyle bir şeyler mi istiyorsun? Onlar olsaydı atardın. İhtiyacı yok ya onların. Teşekkür ederim şimdiki. Mardin'in leblebileri meşhurdur. Tuzlu, bu da şekerli leblebi. Çerezleri meşhurdur Mardin'in. Gelin Mardin'e, size çerez alacağım.
Miray. Dedikodu yok. Like var. Hey, içiyorum. Bilgin, Unay hoş geldin. Yo sen adam gibi video dedin ya. Biz de kendi bütçemize göre videolar yapıyoruz. Onlar e, kamerayla, milyonlarca insanlarla, özel kameralarla yapıyorlar ya. Biz onu öyle yapamayız. Normal kamera. Gariban işi. Bu yüzden diyorum garibanları. Abi Arka Sokaklar dizisine bakıyorsun. Yok. Survivor'a bakıyorum. Ümitcan iyi akşamlar. Yeni gelenler hoş geldiniz. Görüşmek dileğiyle. Oo yirmi dakika oldu. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kimse like atmadı. Birazdan açarım. Tamam.